Yunus EmremizTaptuk Emresinin Sevgisiyle diyor ki: Şeyhimin illeri, uzaktır yolları, açılmış gülleri dermeye kim gelir yahu? Şeyhimin özünü, severim sözünü, mübarek yüzünü görmeye kim gelir yahu? Şeyhimin ilinde, asası elinde, şeyhimin yolunda olmaya kim gelir yahu? Ahd ile vefalar, zevk ile safalar, bu yolda cefalar çekmeye kim gelir yahu? Ah ile gözyaşı, Yunus'un haldaşı, zehr ile pişen çol aşı, yemeye kim gelir yahu?